Antalya Manavgat'ta yaşamını sürdüren 92 yaşındaki Gülsüm Çınar 22 Haziran 2016 tarihinde şüpheli bir şekilde kayıplara karıştı. Yaşlı kadın o gün neler yapmış, nasıl kaybolmuş olabilirdi?
O gün sabah saatlerinde kızı Neriman Çiftçi'nin evindeydi.
Kahvaltı ettik, annemle ikimizdik. 9 gibi köye gitmek istedi. Evime gideceğim dedi. Anne gitme, dolmuş saati yok dedim. Ben yayan giderim dedi. Çıktı yola gitmeye durdu. Ondan sonra yeğenim var sadece de yola denk geldi. Dedim böyle böyle bindiriver. Evrenseki dolmuşuna yeğenim bindiriverdi. Yanlış olmasın herhalde 10.30'la bindirdi yolladı bilmem çocuk.
O gün niçin kendi evine gitmek istedi? Genelde orada kalır mıydı?
Yok kalmazsa devamlı gider gelir. 2 güne bir gider gelir.
Haber ekibimiz Anlı Gülsüm Nine'nin ayrıldığı evden çıkarak kaybolduğu gün izlemiş olabileceği güzergahı kızı Neriman Çiftçi ile adım adım takip etti.
Siz hanımefendinin arkasından çıkıp buraya kadar geldiniz mi?
Yok gelmedim, ben balkondan baktım. Ha, şu balkon, evet o balkondan baktım.
Şuradan mı?
Burada da Sacide varmış, böyle desem bindirdim.
Peki yan tarafta da evler var. Oralarda da akrabalarınız mı yaşıyor?
Ablam o, Türkan ablam o.
Hemen karşıda bir ev var. O kimin evi?
Ayşe Avcı'nın evi.
Bu taraftaki ev kimin evi?
Ahmet abim, Mehmet abim var, üstünde gelini var.
Sacide Hanım o zaman evinizin önünden annenizi aldı ve bu yola kadar mı getirdi?
Burada bindirdim dedi.
Siz buraya kadar geldiklerini görmediniz ama.
Görmedim.
Dolmuşa bindirdiğini söyledi.
Evet.
Bu yol annenizin evine mi gidiyor?
Evet. 2 kilometre ama arabayla gidilir. Yani zor.
1.2 kilometrelik bir yol var Neriman Hanım'ın eviyle Gülsüm Hanım'ın evi arasında. Buraya minibüsle geldiği iddia ediliyor.
Sonra Ayşe kardeşim burada çalışıyor. Aradım böyle böyle bacım dedim. Annem köye gitti getir. 12.30'dan birden mi gelmiş? Anne gidelim demiş. Kızım dedim sen git, ben açıkta hava serine sonra gelen demiş. Ondan sonra saat 6.30 mu oldu 7 mi oldu gelme işte, ben panikledim yola düştüm. Otobüs dolmuşa geldim, oradan indim. Ben hemen böyle geldim. Kapı kapalı böyle açtım. Çıktım eve. Şöyle bir baktım kapılar kilitli olursa hiçbir şey ellemedim. Asma kilidi kilitliydi ikisi de.
Siz kapıya vurdunuz mu hiç, ses almaya çalıştınız mı?
Hayır vurmadım. Açık olsa içeride olurdun ama açık değil, kilitli her yer. Bir yerde sinaltı vardı, bir yanda çadanak vardı, bir yanda iğneyle bıçak vardı. Açıkta şurada şey el işi vardı. Ben hiçbir şey ellemedim. Hemen şu komşunun oraya indim. O anda bize telefon geldi. Ne oldu bacı? Annem yok Ayşe, ben aşağı doğru bakmaya gidiyorum dedim. Komşuların evinden aşağı dedim. Türkan ablamla Ayşe de geldi.
Saat kaç gibi oldu bu?
Ya 6.30'dum ya 7. İkisinin biriydim.
Hiç sordunuz mu civara? Çünkü gelirken yol üstünde evler gördük.
Yok, ben
Görmemişler mi hiç?
sordum. Oraya sormadım ben. Şu komşula Hidayet diye biri var. Ona sordum. Ustalar da var. Hatta ustalar sordum, isim yalan sormadım. İde abla dedim burada annem hiç görmedik dedi.
Annem burada duran karıyı komşu görmem görür. Görmedik dediler.
Geldiği zaman komşuyla sohbet eder, ben geldim der miydi?
Sohbet etmez ama burada sesini bıdırtısını duyarlarmıştır. Aşağıda. Aşağı bir şeyler ekerdin. Orada sular kalan görülmüştür. Görmedik kimse. O anda aramaya durduk.
Ailenin ve yakın çevrenin yaşlı kadını bulma çabaları sonuç vermeyince jandarmaya haber verilmiş ve bölgede geniş çaplı arama çalışmaları başlatılmıştı. Gülsüm Çınar'ı bulmak için seferber olan ekipler hiçbir ize rastlayamadı.
Jandarma ekip geldi. Kimseyi görmedik.
Peki evin içine hiç girdiniz mi daha sonra?
Sonra açtılar kapıyı, girdik.
Peki jandarma ekipleri eşliğinde mi girdiniz?
Jandarma gelmeden önce girildi herhalde.
Kapı dışarıdan kilitliydi ama eve nasıl girildi?
Anahtarı burada buldular. Örtünün altında buldular.
Kim buldu anahtarı?
Ayşe buldu. Böyle kaldırmış, örtünün altında bir yerde bulmuş.
Gülsüm Hanım genelde bu anahtarları falan örtü altına mı koyardı?
Koymazın, koymazın yanında cebinde.
Peki kardeşinin eşi Mustafa Avcı ve yeğeni Sacide Şeker arasındaki yasak ilişki söylentisiyle yaşlı kadının ani kayboluşu arasında bir bağ olabilir miydi?
Annem önce kayboldu. Bu dava sonra duyuldu.
Sizin haberiniz yok muydu bu ilişkiden?
Biz sonra duyduk.
Kızınız Nazan Hanım'la ilgili de iddialar var. Ne söyleyeceksiniz?
Ben hatta iftira atıyorlar, ona razı değilim. İftira. Anneme zarar verecek biri değiliz biz. Ben annemin cinayetiyle şeyden kayıp ben onu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Benim annemin bulunmasını istiyorum.
ATV YouTube kanalına abone olmak için tıklayın.